Dünyanın neresinde olursa olsun aynı Allah'a iman eden, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen, aynı kıbleye yüzünü çeviren, aynı kitabı Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuyan, aynı namazı kılan, aynı kıbleye yönünü çeviren, aynı amentüye iman eden, İslam'ın bütün şartlarına iman edip amel eden müminlerin de dünyanın neresinde olursa olsun aynı manzarayı, aynı neticeyi ortaya koymaları lazım. İman bunu iktiza ediyor. Tevhid imanı bunu iktiza ediyor. Dünyanın neresinde bir Müslüman aile varsa, ister Afrika'da, ister Asya'da, ister Amerika'da, ister Avrupa'da, ister Türkiye'de, nerede olursa olsun, nerede bir Müslüman aile varsa aynı neticeyi göstermesi lazım. Ve o İslami ailede, aynı imanı yaşayan Müslüman ailedeki bütün kadınlar ve kızlar tepeden tırnağa kapalı olması lazım. Aynen günde 5 defa kıbleye yönelmesi lazım. Aynı yerde tevhid kelimesi okunması lazım. Ve hiçbir farklılık, değişiklik meydana gelmemesi lazım. İman bunu iktiza ediyor. Parçalanmamak lazım. O halde aziz müminler, demek ki imanın neticesi bütünleşmektir. Bütünleşmektir. Aynı kaynaktan emir alan, aynı kaynağa iman eden müminlerin bütünleşmesi lazım, parçalanmaması lazım. Teknik açıdan ve tevhid açısından bunun böyle olması lazım. Dünyanın neresine giderseniz gidin, ağaç yaprağı aynıdır. Söğüt yaprağı, kavak yaprağı, ayva yaprağı, asma yaprağı aynıdır. Nereye giderseniz gidin, asmanın yaprağını aynı göreceksiniz. Ayvanın yaprağını aynı göreceksiniz, değişmez. Çünkü ayva, asma, her şey bir tek kaynaktan emir alıyor. Manzarası, çiçeği, yaprağı, motifi, dekoru, dekorasyonu aynı manzarayı arz ediyor. Öyleyse Müslümanın da aynı bütünlüğü, aynı beraberliği, aynı güzelliği, aynı bütünleşmeyi göstermesi lazım. Dünya üzerindeki bütün müminlerin aynı tesbih taneleri gibi bir ve beraber olması lazım. İman bunu mecbur eder. İmanın mecburi sonucu budur zaten. O halde müminlerin bütünleşmesine, imanın aynı neticeyi vermesine, amentü billahi manzumesine iman edenlerin aynı karakteri, aynı kabiliyeti, aynı hareketi, aynı tasarrufları meydana koymasına mani olan en büyük bela tefrikadır, parçalanmadır, bölünmedir, çekişmedir.
Bu nokta üzerinde biraz duracağız. Alemi İslam'ın en büyük felaketi burası. En büyük felaketi. Efendiler, Mekke-i Mükerreme'de Cenab-ı Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin peygamberliğinden evvel vaziyet çok kötü idi. Vahim idi biliyorsunuz. Parça parçaydı bütün Araplar. Bölük bölük, parça parça. Hiç kimsenin diğerine itibarı, itimadı yoktu. Hiç kimsenin diğerine itibarı, itimadı yoktu. Kabileler arasında bir bağ, bir intizam yoktu. Aşiretler arasında katiyen beraberlik yoktu. Ve bütün Araplar paramparçaydılar. Sebebi neydi bunun? Sebebi, en mühim sebebi bir taneydi biliyorsunuz. O da putlara tapıyorlardı ayrı ayrı. Kâbetullah'ın, Beytullah'ın içinde 360 tane put mevcut idi. Her birisi ayrı bir puta tapıyordu. Her birisi ayrı bir şekle tapıyordu. Her birisi ayrı bir Allah'a tapıyordu. Her birisi ayrı bir kabilenin putuna, ayrı bir aşiretin putuna, ayrı bir soyun sopun putuna, babasından gelen, dedesinden gelen putlara tapıyorlardı. Kimsenin yönü, yolu aynı değildi. Paramparçaydı bütün topluluklar. Hazreti Muhammed Mustafa geldi aleyhissalatü vesselam, bir kelime, mukaddes bir kelime ortaya koydu. Ve o kelimeyle, kelime-i tevhid ile birdenbire o putların geçerliliği kalmadı, hepsi birden söndü. Bir kelimeyle. O da La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ey insanlar! Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yeryüzüne, gökyüzüne hükmeden, insanlara, hayvanlara, nebatlara, bütün mahlukata sadece tek başına emir veren, sığınılması icap eden, ibadet edilmesi icap eden, secde edilmesi icap eden bir tek Allah vardır ki, o da bütün göklerin ve yerin Rabbi olan, Rabbus semavati vel ard olan Allah'tan başkası değil diyor Resulullah. Bir tek. La ilahe illallah. Allah'tan başka katiyen kendisine yalvaracak hiçbir şey yok. İbadete layık kimse yok. Ve gidip el açılacak hiçbir şey yok. Tevhid. Buraya iman edince bir bomba tesiriyle her Müslüman olan bu kelimeyi kalbine oturttukça adeta mıknatıs gibi o onu çekti, o onu çekti, o onu çekti. Putların hiçbir izzeti ve şerefi kalmadı. Putların hiçbir kıymeti kalmadı. Hiçbir değeri kalmadı. Ve o kabileler, aşiretler birbirini yiyen, parçalayan, arasında bölük bölük olan, fırka fırka olan, parçalanmış bulunan o Araplar İslam imanıyla birdenbire bütünleşti, birdenbire beraber oldu, birdenbire bir ordu haline geldi ve kumandan Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselamın emrine girmek suretiyle 23 sene gibi kısa bir zamanda bütün Arabistan'a tepeden tırnağa hakim oldu.
İmanın sonucu budur. Bugün Türkiye'de %99'u Müslüman deniyor. Düşünebiliyor musunuz? %99'u Müslüman olan Türkiye'de şu vahim neticeye bakınız hele. Hiç bütünlük var mı? Hiç beraberlik var mı? Hiç birbirine itimat, itibar, sevgi, saygı var mı? Korkunç bir çekişme var memlekette. Siyasi partiler birbirini paramparça etmiş Müslümanların. Gruplar, hizipler, fırkalar, zümreler, sınıflar, Müslümanları adeta kapış kapış kapışmışlar. Meydanlar boydan boya kafirlere kalmış. Caddeler zanilere, canilere kalmış. Memlekette caddeler zanilere, canilere kalmış. Nerede Müslümanlar? Niçin parçalandılar? Niçin bölündüler? Hangi Yahudi Müslümanları fırka fırka parçaladı? Aynı imanı terennüm eden Müslüman böyle perişan mı olmalıydı? Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam bizi böyle görse bizi ümmet diye kabul eder mi? Hazreti Fatih Sultan Muhammed Han mezarından başını kaldırıp Fatih'in bu torunlarını birbiriyle çekişirken, birbiriyle dövüşürken vallahi teker teker yüzümüze tükürmeye mecbur kalacaktır. Ne Müslümanlığı bu? Vatan gidiyor kardeşlerim. Vallahi diye yemin ediyorum, Türkiye'yi parçalamak istiyorlar. Doğuyu batıdan, batıyı doğudan ayırmak istiyorlar. Yabancı güçler, kafir Amerika, Moskova Rusya, bütün dehşetiyle Türkiye'yi parçalamak istiyorlar. Yurdumuzu, yuvamızı dağıtmak istiyorlar. Bizi mahvetmek istiyorlar. Müslümanlar hala parti kavgası yapıyor. Hizip kavgası yapıyor. Falancı filancı diye birbirini gebertmeye çalışıyor. Müslümanlar enayiler gibi kavga ediyorlar. Müminler, aynı Allah'a iman edenler böyle mi olur? Aynı kitabı okuyanlar böyle mi olur? Aynı kıbleye dönenler böyle mi olur? Müslümanlar birbirini parçalar mı? Müslümanlar birbirini çekiştirir mi? Müslümanlar Yahudi'ye yem olur mu? Müslümanlar Moskoflara yem olur mu kardeşlerim? Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyoruz? Koskoca bir cehennem gibi kaynayan dünyada nereye gidiyorsunuz? Bir Müslümanın başına bir bela ve bir musibet geldiği zaman bütün Müslümanlar onun için ağlamadıkça o memleket vallahi Müslüman değildir. Mümin değildir o memleket. Siz ey müminler, ey vahdet ipliğine bağlı tesbih taneleri gibi Allah ve Resulüne gidenler, aynı neticeyi vermesi lazım iman, aynı bütünleşmeyi vermesi lazım iman. İman bizi bütünleştirmiyorsa, bizi kenetleştirmiyorsa, sımsıkı birbirimize sarılamıyorsak henüz gerçekten iman etmiş olamayız, olamayız, olamayız.
Kardeşlerim, Kur'an-ı Mübin aynen şöyle sesleniyor. وَأَطِيعُوا اللّٰهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. Ey müminler! Allah ve Resulüne itaat ediniz. Allah ve Resulünün emirlerini takip ediniz. Nefsinizi ve neslinizi Allah ve Resulüne uydurunuz. Evinizdeki gayri İslami gidişata son veriniz. Şeklinizi, şemailinizi Resulullah'a uydurunuz. Yolunuzu, yönünüzü Allah'a tam çeviriniz. Ve Avrupa'nın desisesine, Amerika'nın vesvesesine, bütün dünyadaki gayri İslami harekatın cereyanına kapılmayınız. Tek ve tek olarak Allah ve Resulüne mutlak manada itaat ediniz. وَلَا تَنَازَعُوا, çekişmeyiniz, birbirinizin gırtlağına sarılmayınız diyor Allahu Azimüşşan. وَلَا تَنَازَعُوا, çekişmeyiniz, çekişmeyiniz. Birbirinizin gırtlağını sıkmayınız, birbirinizin canını sıkmayınız, birbirinize engel olmayınız, birbirinizi mutlak manada destekleyiniz ve fakat çekişmeyiniz, dövüşmeyiniz, sövüşmeyiniz ve sarılınız. Ne olur ya Rabbi çekişirsek, Allah'ımız haber veriyor. Fetefşelû, korkaklaşırsınız. Bir avuç anarşist bütün memleketi korkutur, evinizden çıkamaz hale gelirsiniz. Ayetin aynen manası budur. Fetefşelû, korkaklaşırsınız, ödlekleşirsiniz, birbirinizden korkan, birbirinizden çekinen pis bir cemiyet haline gelirsiniz. وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ, rüzgarınız kesilir, kuvvetiniz kesilir, arş-ı âlâdan üzerinize bir damla rahmet düşmez diyor Kur'an-ı Kerim. Evliyaullah'ın ruhaniyeti kesilir, enbiyanın ruhaniyeti kesilir. Katiyen şühedanın, evliyaullah'ın, enbiyaullah'ın yardımını vallahi göremezsiniz. Biraz sonra göreceksiniz, arş-ı âlâdan, semavattan yeryüzündeki müminlere iman etrafında bütünleşen, kenetleşen, sımsıkı birbirine sarılan Müslümanlara göklerden nasıl rüzgar gibi, nasıl yıldırımlar gibi Allah'tan yardım geldiğini göreceksiniz. İşte böyle olursanız çekişmeyiniz ki, birbirinizi parçalamayınız ki وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ, rüzgarınız kesilir. Arş ile arzın arasındaki rahmet kesilir. Maneviyatınız bozulur, moraliniz çöker, yıkılırsınız, devletiniz, milletiniz tarumar olur. Ruhlarınız çıkar, canlarınız çıkar diyor Kur'an-ı Kerim. Canınız çıkar. وَاصْبِرُوا اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. Sımsıkı sabrediniz. Allah yolundaki belalara, meşakkatlere sabr-ı sebat ile karşı koyunuz. Ve biliniz ki Allah sizlerle, sabreden Müslümanlarla muhakkak beraber olacaktır.
Şu ayet-i kerimeye bakın. Sanki şimdi nazil olmuş gibi taze ve hakikat ihtiva ediyor. Efendiler, şimdi parçalanınca rahmet-i ilahiye kesiliyor. İnsanların birbirine olan merhameti, şefkati kesilince semavatın da merhameti kesiliyor. Semavatın da merhameti kesiliyor. Bu noktada size harikulade bir misal vermek istiyorum. Harikulade bir misal. Her zaman gözümüzün önünde duran canlı bir misali vermek suretiyle rahmet-i ilahiyenin nasıl kesildiğini göreceğiz. Kardeşlerim, hani yeryüzünün libası, elbisesi durumunda olan ormanları iyi biliyorsunuz. Orman. Yeryüzünün güzelliği, tazeliği ormanlarla meydana gelir. Ormanlar, ağaçlar ne güzel şeylerdir. Şimdi ormanlardan, orman bir cemiyettir biliyorsunuz, bir topluluk haline gelmişlerdir. Orman demek zaten ağaçlar topluluğu demektir. Ağaçlar topluluğu bir cemiyet haline geliyorlar. Topluluk, yani orman demek ağaçların bütünleşmesi, ağaçların bir araya gelmesi, ağaçların kenetlenmesi, ağaçların adeta sarmaş dolaş kardeş olması demektir orman. Bakın şimdi misale. Misale bakınız kardeşlerim. Nasıl birbirine destek oluyor ormandaki ağaçlar? Nasıl birbirine merhamet ediyor? Nasıl birbirine sarılıyor? Ormandaki ağaçlar nasıl dayanışıyor? Nasıl birbirine yardımcı oluyor? Bakınız. Yazın sıcak günlerde Allah aşkına teker teker dinlemenizi istirham ediyorum. Aziz kardeşlerim, iyi günlerde değiliz. Bir doğum sancısı çekiyor memleket. Hatta bütün dünya bir doğum sancısı, bir doğum sancısı çekiyor memleket. Yalvaralım, destek olalım, birlik olalım ve çalışalım. Siyasi çekişmelere uğramayalım. Siyasi partilerin hırsla yürüttükleri kavgalara katılmayalım ve gayret edelim ki doğum sancısı çeken memleketimizde İslam zuhur etsin, İslam meydana gelsin. Doğum sancısından sonra, her doğum sancısından sonra bir çocuk dünyaya gelir. Uğraşalım ki İslam zuhura gelsin ve İslam muzaffer olsun kardeşlerim. Bakınız, orman, şimdi misallendiriyorum. Yazın sıcak günlerinde, Ağustos'un sıcaklarını biliyorsunuz. Bu günlerde ormandaki ağaçlar hepsi birbirinin dibine, hepsi birbirinin altına gölge yaparlar.
Hepsi birbirinin dibine, köküne gölge yaparlar ağaçlar. Böylece ne olur? Köklerin kurumasına mani olurlar. Sıcakta ağaçların kökleri kurur kurur gider. Ormanda ağaçların kökleri kurumaz niçin? Hepsi birden birbirinin köküne gölge olurlar. Birbirinin kökünü güneşin kurutmasına mani olurlar. Birbirine adeta şemsiye gibi, birbirine perde gibi, birbirine yelpaze gibi, birbirine perde gibi gölgelik yaparlar da ormanın kökleri, ağaçların kökleri katiyen kurumaz. Bugün Müslümanların kökünü kurutmaya çalışanlara karşı Müslümanlar birbirine kol ve kanat germezse orası mahvolur kardeşlerim. Orası mahvolur. Birbirimize kol ve kanat gereceğiz. Neme lazım demeyeceğiz. Neme lazım diyen Yahudilere lazımdır. Neme lazım diyen kafirlere lazımdır. Yerli yerinde kullanmaya çalışıyorum. Ve davamı nerede olsa ispata hazırım. Benim şu konuştuğum mevzuları, meseleleri, ayetleri, hadisleri nereye götürürlerse götürsünler, hangi mahkemeye çıkartırlarsa çıkarsınlar, elime Kur'an-ı Azimüşşan'ı alarak davamı ispata hazırım. Kimse mani olamaz buraya. Benim elimde Kur'an var. Benim vaaz-ı nasihatımın kaynağı Kur'an. Ben batıldan bahsetmiyorum. Ben felsefeden bahsetmiyorum. Ben haber merkezlerinden bahsetmiyorum. Benim haber merkezim vahiy ilahiye dayanan Kur'an-ı Mübin Muhammed Mustafa'dır. Başka kaynak tanımıyorum.